Bana mı söveceksin sen?
Yo.
Köpek bana mı söveceksin?
Söverim lan amık kekos.
Oha, ne diyor?
Oh.
Köpeklik yapma.
Salak sana mı söveceğim? Sövsem sana mı söverim burada Enes dururken?
Ne bileyim.
Al.
<laughs>
Al. Al. Al.
Bir dakika bir dakika yanlış silah aldım. M dördümü at. Benim bir elimde.
Ben de değil salak Enes. Benim iki elimde de M dört var.
Şey,
Senin o beynini patlatırım bak.
al şunu.
Lan Zehra birini bıraksana işte çocuğa. O M dördün birisini. <laughs> Ya şu an var ya.
Hayır abi ya. Hayır ya.
Öyle böyle günahım alınmadı ya. Öyle böyle günahım alınmadı ya.
Ben de diyorum ki
Bok gibi.
Bok gibi olmuş.
bir bok.
Bir bok var kanka ama gelen yok anasına abi. Bu nedir ya? Bura ruins abi ya.
Niye böyle atladın?
Ben atlamıyorum yavrum, atla.
Ha ben bu çocuğun.
Oyunda sıkıntı var.
Aa, oyununa sokayım, oyuna sokayım.
Aa işaret bir şey buldum lan. Vallahi işaret bir şey buldum dayı.
Ben de kar, kar doksan sekiz artı.
Gel lan.
Karına adam var.
Yemin ediyorum kar doksan sekize vurdum. Başka silahım yok. Başka silahım hala yok.
Biri bir ayak sesi duyuyorum.
Silahım yok. İnşallah.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin sakin sakin.
Nerede? Yukarıda mı?
Silah bulabilirsem.
Sağ taraftan sol tarafa atlayan oldu lan. Abi çantayı bir temizle. İşaret fişe, fişengimiz var. İşaret fişengi. Önümde.
Üstümüzde biri daha var.
Yok yok.
Var. Yok mu?
A F K'ymış. Aha adam var. Altımda adam var Enes. Burada.
Bas kardeşim bas bas bas.
Piç ya. Ah be çocuğum.
Şu ileridekiler bizi gel gel gel. Bak. Gel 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 gel.
Evet hadi bakayım. İyi güzel başarı kanka. Abi böyle devam etsin yeter ya. Başka bir şey istemiyorum şu an ben. Abi niye ben ya, enteresan şeyler alıyorum yerde sürekli ya. Allah Allah. İşte beş tane ilaç verdi. iki tane eritmeli.
Hadi ya. Erik mi verdi?
Eritmeli.
Kardeşim ölüyorum. Eritmeli eritmeli.
Eritmeli. <laughs>
Oğlum
Ben iki tane.
Kardeş.
hani suya, suya atınca eriyor ya.
Götüne mi sokacaksın iki tane eriği?
<laughs> Lan eritmeli
<chuckles>
Video değildir umarım şu anda.
erik değil amına koyayım.
Tamam tamam anladık anladık.
<laughs> Bu
Video değil değil mi bu şu anda?
İlk başta erik anladım
şu an video.
Söveceğim çünkü.
biliyor musun?
Söv söv sıkıntı yok.
Ay.
Hazırım hadi çabuk.
Sen bana mı, bana mı söveceksin?
Nasıl buraları bipliyor musun?
Bana mı söveceksin sen?
Yo.
Köpek.
Buraları bipliyor musun?
Bana bak köpek, bana mı söveceksin?
Söverim lan amık kekos. Sen köpek kime diyorsun lan?
Oh.
Köpeklik yapma. Kafanı keserim senin.
Kardeşim bura karışır kardeş.
Ben sana sövmeyecektim ama şu anda sövüyorum yani.
Söveceğim möveceğim dedim ben, o yüzden dedim.
Salak sana mı söveceğim? Sövsem sana mı söverim burada Enes dururken?
Ne bileyim danmış.
Ya bu nasıl bir şerefsizliktir abi ya. Oğlum bu kardeşiniz ne yaptı lan?
Hayır, sinirlendim şu anda.
Neye sinirlendin?
Salak.
Triggerlanma, triggerlanma.
Allah Allah.
Tamam sakin, triggerlanmayın abi.
Ah.
<coughs> Çabuk gelin buraya, adam var burada.
Kardeşim orada durursan, e, orada dur bir, orada fişek atalım kardeşim istersen. Seri şekilde.
Adam girmiş buraya.
Adam var diyor.
Buralara hep adam girmiş. dört x vermek isterdim fazladan ama veremiyorum çünkü bende de yokmuş.
Alırım kardeşim. <laughs>
Ben de fazladan M yirmi dört vermek isterdim sana.
Bana verebilirsin Zehra'cığım istersen.
Ya, yapacak bir şey yok yavrum.
Sen fişekten alırsın be.
Ben de sana
M İnşallah M K M K çıkar.
Sen benden şu anda özür dilersen ben sana fişeği veririm, M yirmi dört veririm.
Ben mi özür dilersem?
özür dilerim aşkım, gel.
O buna oha Cengiz be kardeşim be. Bu kadar olmaz be.
Ne öldürürüm bak. Küfürden daha çok sinirlerim bozuyor böyle köpek lafı, şu lafı, bu lafı. Anladın mı? Al.
<laughs>
Al. Al. Al.
Al üç x al.
Kardeşim bir dört x'im olsa iyi kullanırdık ya.
Lan!
<laughs>
Bir dakika bir dakika, yanlış silah aldım. M dördümü at.
Ben de değil. Ben de değil, salak Enes almış.
Benim bir elimde. Bir elimde kar doksan sekiz, bir elimde M yirmi dört kaldı.
Ben de değil.
Ver lan Enes
Oğlum.
Ben de değil.
M yirmi.
<laughs> Oğlum manyak mısın?
İki M değil.
Oğlum ben zaten silah M dört.
Seni öldürürüm. Adam var. Botmuş.
Tövbe estağfurullah.
Lan oğlum bir
<laughs> Oğlum.
Seni öldürürüm bak.
elimde M yirmi dört, bir elimde M dört var. Şunu getirin biriniz şey.
Benim iki elimde de M dört var. Senin o beynini patlatırım bak.
Al şunu.
Lan Zehra birini bıraksana işte çocuğa. O M dördün birisini.
<laughs> Manyak, sana diyorum M dördümü S K S attı şimdi de. Allah'ım S K S'yi ne yapayım ben?
Canım yok yok, anlatamıyorum sanırım. Şu salakta. Vallahi bak bomba atarım ha sana.
Al hele al şunu. Başka bir şey istemiyorum ya.
Lan ben de değil manyak, ben de değil. Aa.
Yalan söylüyor canım.
Lan oğlum siz manyak mısınız? Aa ben delirtme ya.
Lan ruh hastaları.
Lan kanka <laughs> oğlum. Oo A U G A W M. Kanka buraya buraya M dört saldım saldım.
Niye böyle yapıyorsun?
Bak şimdi rastgele sılıyorum ben, sılıyorum. Gel M yirmi dört.
Hayır, M yirmi dört sendeymiş. Niye böyle yapıyorsun?
Hayır, olay ne bileyim?
M yirmi dört bende zaten.
<laughs>
Ben M dördüm, M dördüm yok.
Zehra şu an olay ne?
Yani şu an anladım.
M dördüm.
<laughs>
Ya şu an var ya.
Hayır abi ya, hayır ya.
Öyle böyle günahım alınmadı ya. Öyle böyle günahım alınmadı ya.
Ben de diyorum ki iki tane, iki tane M dört var bende diyorum.
Yani öyle böyle günahım alınmadı şu an var ya biraz önce.
Gel.
Aa dört buldum lan.
Kime yazacak?
Keşke başka bir şey isteseymişsin lan.
Aa, at lan Zehra.
S M S'in yoksa ne yapacaksın telefon paradan giderse?
At lan Zehra.
Keşke başka bir şey isteseymişsin. Bana bir şey at o zaman.
Bek
Attım lazer attım sana işte.
Allah belanı vermesin.
Bekleyin kanka.
Attı da lazer.
Sesleri nasıl duyuyorum sizi?
Kanka. Kanka onu da bulamıyorum ben şimdi öyle deme.
Sesi kapatıyorum ben arkadaşlar.
Ya oha ya. Bu kandil mesela atmak için ses mi kapatır kardeşim? Biz de faydalanırdık. Sevaplardan falan.
Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver elini öpeyim.
Evet.
<laughs> Araç geldi. Araba geldi. Araba geliyor. Oğlum niye sıkıyorsun lan? Vuramayacağımız belli zaten. Bak.
Adam hala motorun arkasında duruyor. Farkındasın. <laughs> Oğlum bu Cengiz niye M yirmi dörtle oynuyor çocuk? Oğlum sen hala veremedin mi lan?
Bilmiyorum.
Hala veremedin mi silahını çocuğun?
Hayır verdim. Hayır bıraktı canım, yere bıraktı.
Oğlum adamlar dibimdeymiş. Niye vurmuyorsunuz lan manyaklar?
Drop'un oraya
Oğlum.
<laughs>
M yirmi dörtle vurdum herifi. Tek attım Allah'tan.
Sen niye hala M yirmi dörtte duruyorsun?
<chuckles> Bu bir M dördümü çalar diye.
<laughs> Oğlum M dördün bir sürü M dört var.
Var mı anne orada? Evet.
Bak al.
Tel yeri var mıymış?
Al bir sürü M dört var.
Oğlum o değil de.
Hı? Bu benim ha.
Eliseo.
Bak bu benim. Şu Enes. Şu da Zehra. Nerede Zehra? Bak orada zıplıyor. Bak geliyor. Zıpla bak.
Lan yere. Vay adi köpke.
Adam mı?
Evet yere yattı. Gözümün önünde yere yattı.
Ha.
Ah, bot muymuş kanka, yere yattı.
Yatma.
Ben hayatımda böyle bir bot görmedim.
Bot. Ha, bot doğru yere yatabiliyor da.
Dört var. Maske mi yapmış?
Aha adam. Aha adam.
Zehra diyor ki maske mi takmış? He, maske yapmış. Normal hali o.
Yapmış diyor.
Kanka adam var kanka. Duydum sonunda bir ses.
Ya öyle demeyin. Babam da bana öyle diyor. Ben ses almıyorum.
Baban da sana mı öyle? Aa şey.
Ee, ruh geldi diyor.
Ne kadar normal.
Zehra şimdi gerçekten babana söyle haklı ama. Sana söyleyeyim onu da.
Ya kardeş.
Yaptık.
Hey.
Ne düşüyor? Ne yükseldi? Çabuk söyle. Bu neyin bildirimiydi? Çabuk hangisinin?
N B S seninle alakalı değil.
Ha, teşekkürler ya. Bana da bildirim geliyor.
Allah.
Adam adam adam.
Kızına söyle de atsın ya anne. Nerede lan?
Diğer yavşak nerede? Bana yandan sıktı.
Aha şurada şurada şurada. Evin önünde.
Oğlum eve girerse beni vurur lan. Şuraya geçeyim hemen.
Tabii kanka biraz vurur yani.
Arkadan geldi. Yandan geldi.
O baygın, o da baygın.
Diğeri nerede? Oho karşıda. Ya ben artık şu M dördü çekeyim ya. Oo bir can bir can bir can kanka. Adam bir canı var. Kanka karşıdaki taşın arkasında Enes. Heh.
Gördüm gördüm lan adamı, sıkıntı yok.
Bir canı var bir canı. Direkt düştü yani ölür.
Şu an öldü öldü öldü. Şu an onun ölmesi lazım. Yanıyorsun Fuat abi. Hadi bakayım.
Yanıyorsun abi.
Son, son bir kişi. Woo.
Neyse hepsini vurdun mu bunların?
Vurdum vurdum. Hepsi bende kanka.
Dikkat ettin mi? Ben hiç M dört çekmedim elime. M yirmi dört ile sıktım adama sabahtan beri. O zaman kardeşim buraya Cengiz'e yedi kill yaz, tamam mı?
Hadi ya.
Ben şimdi A W M ile no scope o adamı vuracağım.
Deneyelim.
Çok net söylüyorum.
Biz nereden bileceğiz noskop olduğunu?
<clears throat> Aynen bunu görebilecek miyiz kardeşim?
Gel lan dürbünleri atacağım gel. Gel dürbünlere gel.
Aç kardeşim ekran kaydını. Sen hemen şeyini de buraya koyacağım.
Kırpar koyarsın.
<clears throat> Açtım lan ekran kaydını.
Gel kardeşim yanıma gel. Burada beraber takılalım kardeşim yan yana. En azından bitirmesin birimiz.
Bak atıyorum bak. Attım dürbünü. Attım dürbünü. Attım.
Al da ya. Ben de attım da ya.
M dördü de attım. Al.
Ben atmadım.
Sadece A W M kaldı. beş mermi var. yedi, on iki mermim varmış. Ama adamı görünce vurmayacaksınız siz, tamam mı?
Ya ne? O zaman Enes niye bıraktı dürbünü?
Ha, dürbünlü mü yapacağız? Şey, dü-, şey ikimiz beraber mi?
Dürbünü bıraktı.
İkimiz beraber mi sıkacağız?
E, yan yana olarak da.
Bilmiyorum tatlım, o kendi kendine bir çaba içine girdi. Ben de anlamadım.
Tamam. Tamam.
Ay adam gel şurada gördüm adamı. Hadi lan.
Hadi.
Vay kardeşim adamsın.
Bak kardeşim.
Hadi bakayım.
Bak kardeşim buradan, <laughs> buradan.
Hadi lan.
Bak kardeşim.
Hadi.
Vay kardeşim adamsın.
Bak kardeşim buradan, buradan.
Hadi bakayım. WhatsApp'tan.
Videoda arada biz kavga ettik ya, şey yazarsın bunun başlığına. Bu videoda kavga var.
Ne? Kaos var videoda, kaos. Kavga değil, kaos var.
Evet.
Kardeşim on bir, on sekiz, on dokuz temiz. Aslan nokta güzel birincilik.